Şu an Trakya'nın kuzeyindeyiz. Öyle bir yerdeyiz ki rüzgar binlerce yıldır hep aynı yönden eser ve sanki her nefeste burnunuza tarihin kokusunu getirir. Evet, Lalapaşa'dayız. İşte bugünkü hikayemiz tam da bu iki kokunun, bu iki dünyanın kesişim noktasında başlıyor. Düşünsenize, bir tarafta binlerce yıllık taşların fısıltıları, diğer tarafta ise yepyeni mor bir rüyanın kokusu var. Peki bu modern hikayeyi başlatan rüyanın mimarı kim dersiniz? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Evet, tanıştırayım. Nuri Danışman. Bu inanılmaz dönüşüm projesini hayata geçirdiğinde tam 71 yaşındaydı. Yani aslında bu bile projenin ne kadar sıra dışı olduğunun ilk sinyali diyebiliriz. Fikir aslında o kadar basit ama bir o kadar da güçlü ki. Kadınlar toprağa sadece tohum değil, umut ekeceklerdi. Ve bu umutla birlikte sadece tarlalar değil, bütün bir köy yeniden canlanacak, yeniden nefes alacaktı.
Ve o basit fikir adeta bir kartopu gibi büyüdü, çığ oldu. Lavantanın o muhteşem kokusu sınırları aşıp Bulgaristan'a kadar ulaştı. Bölge bir anda fotoğrafçıların, dizi ekiplerinin uğrak yeri oldu. Tabii arılar için de adeta bir cennet oluştu. Kısacası Lalapaşa artık bir hayal tarlasına dönüşmüştü.
Ama şimdi durup bir düşünelim. Bu mor tarlaların altında, toprağın derinliklerinde ne var? Bu topraklar lavantadan çok ama çok önce acaba neyin hayalini kuruyordu, neleri fısıldıyordu? İşte şimdi o Trak taşlarının fısıltılarına kulak verme zamanı. Bakalım Lalapaşa'nın kadim geçmişinden hangi yankılar geliyor? Düşünsenize, aynı toprak parçasında zamanın katmanlarını görüyoruz resmen. Binlerce yıl önce Trakların yonttuğu taşlar ve bugün hemen yanı başında büyüyen o mis kokulu lavantalar, geçmiş ve bugün iç içe. Peki nedir bu Trak Stonehenge denen gizemli yapılar? Aslında kimin, neden diktiği hala tam bir sır. Kimi diyor ki doğumu ölümü simgeliyor, kimi de güneşe tapınmak için yapılmış bir anıt olduğunu söylüyor.
Ama tüm bu bilinmezliğin ortasında kesin olan tek bir şey var. Bu taşların hepsi, istisnasız hepsi yüzünü gökyüzüne dönmüş. Sanki binlerce yıldır evrenle bir bağ kurmaya çalışıyorlar.
Peki, binlerce yıllık antik şifa gelenekleriyle günümüzün modern hasadı aynı topraklardan nasıl buluşuyor? İşte hikayenin en ilginç sentezi de burada başlıyor. Bakın, binlerce yıl önce Trak rahipleri ne yapıyordu? Şifalı bitkilerden merhemler hazırlıyordu. Peki bugün? Lalapaşalı kadınlar lavantadan, arılardan elde ettikleri ürünlerle şifa dağıtıyor. Yani mekan aynı, niyet aynı, şifa.
Apiterapi dedik, yani arı ürünleriyle tedavi. Bakın bu konunun gücünü şu rakam ne kadar güzel özetliyor. 40 kat. Evet, yanlış duymadınız. Kraliçe arı, o meşhur arı sütüyle beslendiği için diğer arılardan tam 40 kat daha uzun yaşıyor. İnanılmaz bir oran. İşte doğanın bu kadim bilgeliği bugün modern tıbbın da radarına girmiş durumda. Arı zehiri, arı sütü gibi ürünler özellikle bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıklarda yeni bir umut kapısı aralıyor. Biliyor musunuz, Lalapaşa'nın hikayesi aslında sadece yerel bir başarı öyküsü değil, çok daha fazlası. İçinde hepimiz için evrensel bir ders barındırıyor. Şöyle düşünelim, Almanya'da Bad Griesbach diye bir kasaba var. Tek bir golf topuyla kendilerini bir spor turizmi merkezine dönüştürmüşler. Şimdi Lalapaşa'ya bakalım, oradaki araç ne? Bir lavanta tohumu. Amaç ne? Sağlık ve ekoturizm. Sonuç? Birebir aynı. Küçük bir fikirden doğan devasa bir ekonomik canlanma.
Ve geldik sona. Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza toprağın o canlı hafızası, yani o büyük miras çıkıyor. Gözünüzde canlandırın lütfen. Binlerce yıldır sessizce gökyüzüne bakan o antik taşlar ve şimdi aynı gökyüzünü dolduran lavanta tarlalarından gelen binlerce arının vızıltısı. Geçmiş ve bugün işte bu manzarada kucaklaşıyor.
Ve belki de Lalapaşa'nın bize fısıldadığı en büyük ders bu. Bir ülke toprağını kazmakla değil, kokusunu korumakla büyür. Gerçek zenginlik toprağın altından çıkanı değil, üzerindeki o eşsiz değeri, o mirası ve o kokuyu koruyup yüceltmeyi başarmaktır. Bu sadece bir toprak değil, yaşayan, nefes alan bir hafızadır.